Merhaba, hoş geldiniz. Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
E, merhabalar, ben Çiğdem Tepe. dokuz Eylül Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü mezunuyum. Yüksek lisans eğitimimi dokuz Eylül Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü'nde tamamladım. Hemen ardından doktora eğitimine başladım. Şu anda doktora eğitimim devam ediyor. Aynı zamanda dokuz Eylül Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümünde araştırma görevlisi olarak görev yapıyorum.
Doktora eğitiminiz hangi anabilim dalında?
Ben Jeoloji Mühendisliği Anabilim Dalı Uygulamalı Jeoloji Doktora Programı'na kayıtlıyım. Aslında uygulamalı jeoloji programı çok farklı alanlara hitap eden ve alternatifi çok olan bir program. Ben bu program içerisinde özel olarak paleosismoloji alanında uzmanlığımı almaya çalışıyorum.
Doktora eğitiminize ne zaman başladınız?
iki bin on dört iki bin on beş güz dönemi itibariyle doktora eğitimim başladı. Şu anda doktora tez yazım aşamasındayım.
Peki enstitümüzde doktora yapma nedenleriniz nelerdi acaba?
Ben zaten e, lisans eğitimim itibariyle dokuz Eylül çatısı altındayım. Üniversitede eğitim almanın e, mesleki yeterlilik ve mesleki başarıda önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum. Çünkü bana göre üniversite yalnızca bir okul olmanın ötesinde bir akademi, bir mesleki felsefenin de öğrenildiği bir yer. Bu bakımdan hani değerlendirme yapılırken eğitim, araştırma olanakları, eğitim kalitesi, e, sosyo-kültürel ortam ya da eğitim alacağınız kişilerin bilimsel altyapısı, deneyimleri, tecrübesi, bu tür şeyleri hep dikkate almak gerekiyor diye düşünüyorum. Bir bütün olarak değerlendirildiğinde dokuz Eylül Üniversitesi de bu kapsamda Türkiye'nin sayılı üniversiteleri arasında. Ben lisans eğitimi sırasında da bunları dikkate alarak tercih yapmıştım. Dolayısıyla yüksek lisans eğitimimi de aynı gerekçelerle dokuz Eylül'de sürdürme kararı aldım.
Ee, akademik çalışmanızın amacı ve hedefi nedir? Doktora çalışmanızın?
Ben İzmir Fayı'nın paleosismolojisi ve deprem üretme potansiyeli başlıklı bir tez konusu üzerinde çalışıyorum. Paleosismoloji dediğimiz şey tarih öncesi ya da tarihsel dönemdeki, yani bizim aslında aletsel kayıtların başladığı bin dokuz yüzlü yılların öncesindeki dönemlerde deprem üretmiş fayların e, jeolojik birimler üzerine bıraktıkları izleri ya da kayıtları e, ortaya çıkarmaya çalışan ve e, fayların geçmişteki hareketlerini dikkate alarak günümüzdeki e, faaliyetlerini belirlemeye çalışan bir yöntem. E, aktif bir fayın geçmişini inceleyerek günümüzde nasıl davranacağını tespit etmeye çalışıyor.
Ben de paleosismolojinin bu ilkeleri doğrultusunda İzmir fayının geçmişte nasıl davrandığını, günümüzde nasıl davranacağını, deprem üretip üretmeyeceğini ortaya koymaya çalışıyorum.
O zaman çalışmanızın beklenen olası sonuçları hakkında kısaca bir bilgi vermiş oldunuz. Ben öyle anladım en son anlattıklarınızdan.
Ee, evet, aslında öyle.
Biraz daha açabilir misiniz burayı?
Ee, şöyle, e, yapacağımız çalışmalarla aslında, yani paleosismolojinin temelinde aslında e, depremleri, yani geçmişte meydana gelen fayların üretmiş olduğu depremleri tarihlendirmek, yaşlandırmak yatar. Dolayısıyla bu çalışmayla İzmir fayının geçmişte hangi depremlere kaynaklık ettiğini ortaya çıkarmaya çalışıyorum. İzmir fayı için bir deprem tekrarlanma aralığı belirlemeye çalışıyorum. E, bu da İzmir fayının hani günümüzde ne zaman deprem üretebileceğine yönelik bir tahminin ortaya konulmasını sağlıyor.
Son günlerde yaşadığımız depremler hocam İzmir fayıyla ilgili mi?
Hayır değil. E, yani sonuç olarak e, İzmir ve çevresinde birçok aktif fay var. Dolayısıyla İzmir'de meydana gelebilecek herhangi bir hareketi İzmir fayına doğrudan bağlamak aslında çok doğru değil. E, zemin parametreleriyle ilişkili, yapı performansıyla ilişkili e, ve uzaklıkla ilgili, büyüklükle ilgili. E, ama İzmir fayı çalıştığında, yani meydana gelen deprem, büyük, yani o büyüklükteki bir deprem eğer İzmir fayından kaynaklanmış olsaydı çok daha ağır sonuçları olacaktı. Çünkü İzmir fayı dediğimiz İzmir yerleşimlerinin içinden geçen bir fay. Önemli semtlerin e, üzerinde olduğu bir fay. İşte Narlıdere, Balçova, Konak, Alsancak gibi yerler. Dolayısıyla İzmir fayı böyle bir depremi üretebilecek potansiyelde. altı ya da üzerinde üzerindeki büyüklükte bir deprem üretirse çok daha ağır sonuçları olacak diyebiliriz.
Çalışmanızın getirdiği teknolojik, yöntemsel ve bilimsel yenilikler için neler söyleyebilirsiniz?
Paleosismoloji aslında bir bilim dalı ama aynı zamanda aktif tektonik çalışmalarında ya da diri faylarla ilgili çalışmalarda bir yöntem. Dolayısıyla bin dokuz yüz yetmişli yıllarda başlayan bir yöntem, dünyada uygulanan ama Türkiye'de son on beş yirmi yılda aktif olarak kullanılan bir yöntem. E, kullanılan belirli standartlar çerçevesinde bir, e, paleosismoloji çalışmaları yapıyor. Tabii günümüz ilerleyen teknolojisinde belki paleosismoloji öncesinde yapılan çalışmalarda işte uydu görüntülerinin daha net alınması ya da C I S tabanlı ön çalışmaların yapılması sağlanabilir. Ama paleosismolojide kullanılabilen metotlar hep aynı şekilde yürür ve arazi çalışmaları ağırlıklıdır. Yani paleosismoloji dediğimiz şey hendek çalışmaları dediğimiz fay kazı çalışmalarına dayanır. Dolayısıyla siz bir hendeğin içerisinde çalışmalarınızı gerçekleştirirsiniz ve o faya ait veriler toplarsınız. Önemli olan şey de o fay çökellerine ait E, uygun yaş verilerini almak ve yaşlandırmaktır. Dolayısıyla takip eden böyle bir süreç var. Ama yenilikçi olarak ne kazandıracaksınız derseniz bu paleosismolojik çalışma, daha doğrusu yaş verileriyle desteklenen paleosismolojik çalışmalar İzmir fayı üzerinde ilk kez uygulanıyor. Yani İzmir fayı ile ilgili belki birçok çalışma yapılmıştır yer bilimleri kapsamında. Ancak geçmiş davranışlarını ortaya çıkartacak yaş verileriyle desteklenen bir çalışma yok. Dolayısıyla bizim çalışmamızda, yani benim doktora çalışmam çerçevesinde İzmir fayını yaşlandırdığımızda bu bir ilk olmuş olacak.
Enstitümüzde öğrenim görmek isteyen aday öğrenciler için önerileriniz neler olabilir?
Ee, dediğim gibi aslında e, enstitü dediğimiz şey benim için okulun ötesinde birazcık da e, mesleğin felsefesinin öğrenildiği yer. Dolayısıyla enstitüye kayıtlı bir öğrenciyseniz aslında bilim ve akademik anlamda da ilerleme istiyorsunuz demektir. Ee, yüksek lisans ya da doktora eğitimine başlayan arkadaşlarım bence birazcık daha e, bilime dayalı ya da öğrenmeye hevesli ve e, tek başlarına kaldıklarında da o bilgiyi nasıl öğrenebileceklerini e, farkında olacak şekilde e, bence tercih yapmaları ve buna göre yol almaları gerekiyor. E, bu bakımdan herhalde öğrenciler için yap- yapması gereken şey araştırmayı sevmeleri, okumayı sevmeleri, bilimsel literatür taramayı hevesli olmaları gerekiyor.
Teşekkür ederiz verdiğiniz bu bilgiler için. Benim soracaklarım bunlar. Sizin eklemek istediğiniz, genel anlamda söylemek istediğiniz şeyler varsa onları da alabiliriz son olarak.
Söyleyebileceğim şey belki doktora tezimin amacına yönelik olabilir. Çünkü İzmir özellikle son zamanlarda hani deprem riski açısından birazcık önemli bölge haline geldi. Çünkü İzmir hem şehir yerleşiminde hem yakın çevresinde çok fazla sayıda aktif fay var ve bu fayların henüz geçmişe dair ne gibi etkinlikleri olduğu belli değil. Bu tür çalışmalar yapılıyor. Zaten ben de böyle bir çalışmanın içerisindeyim. Ee, geçmiş dönemlerde İzmir'de, yani tarihsel dönemlerde İzmir'de çok büyük yıkımlara sebep olan depremlerin varlığı e, belli. E, bunlar daha önceki kaynaklarda zaten kayıtlarda yer alıyor. O depremlerde İzmir'in e, yerleşim alanının işte Konak, Alsancak gibi bir yerde olduğu düşünülürse meydana gelen depremlerin şehrin tamamını e, yok ettiği kaydı var. Dolayısıyla günümüzde e, baktığımızda işte daha yüksek bina e, yapısı ya da e, nüfus yoğunluğu sebebiyle deprem riski günümüzde geçmişe göre daha fazla. Dolayısıyla e, yapacağım bu doktora çalışması ile en azından e, şehrin sismik tehlike değerlendirilmesine önemli bir katkı sağlayacağını düşünüyorum. E, ve en azından gerekli tedbirler, yani deprem risklerinin azaltılması konusunda gerekli tedbirlerin de e, alınmasını sağlayacak önemli veriler kaydedeceğiz diye düşünüyorum ben.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.